Merhaba, şimdiki devremiz potansiyometre ile L E D'in parlaklığını değiştireceğiz. Bunun için bana bir adet Arduino Uno, bir adet breadboard, yine bir adet L E D ve direnç ve bir tane de potansiyometre. Potansiyometreyi de on K ohmluk olarak ayarlıyorum. L E D için kullanacağım direnci de yine üç yüz otuz ohm'a getiriyorum. Burada ohm'u seçmeyi unutmuyorum. Hemen L E D'imi bağlıyorum. Direnci de L E D'imin artı ucuyla beraber bağladım. Potansiyometreyi de breadboard'un ikinci bölümündeki alana bağladım. Şöyle orta bölüme de getirebiliriz. Potansiyometre nedir diye anlatacak olursak ayarlı direnç diyebiliriz. Üzerindeki çevirme yönüne göre direncin değeri artıyor veya azalıyor. üç tane bacağı var. Terminal bir, silecek ve terminal iki. Haydi bağlantıları yapalım. Öncelikle L E D'imi bağlıyorum. L E D'imi bu sefer dijital pinlerden P W M pinlerine bağlayacağım. Daha önce de bahsetmiştim. P W M pinleri sıfır ila beş volt arasında değişken aralıklı voltaj değerleri alabilen pinler. Biz burada L E D'in parlaklığını değişik şekillerde, değişik voltajlarda yapacağımız için, değiştireceğimiz için P W M pinlerini kullanacağız. P W M olmayan pinlere bağladığımız zaman L E D'ler ya söner ya da yanar. Bu yüzden potansiyometredeki değere göre L E D'in parlaklığını değiştireceğimiz için P W M pinlerinden herhangi birini kullanabiliriz. Hemen üç numaralı P W M pinine bağlıyorum. Şuradaki sembol P W M pini olduğunu bize anlatıyor. Hemen siyah bir kabloyla L E D'imin eksi ucunu da breadboard'a bağladım. Potansiyometre bağlantılarına baktığımız zaman terminal bir, terminal iki. Terminal biri hemen eksi uca gönderiyorum. Terminal ikiyi de Arduino'daki beş volta göndereceğim. Onu da kırmızı bir kabloyla hemen beş volta gönderiyorum.
Ortadaki bacağımızda analog in girişlerine göndereceğiz. A sıfırdan A beşe kadar herhangi bir yere bağlayabiliriz. Potansiyometre sıfır ila bin yirmi üç arasında değer gönderecek ve biz bu değeri P W M pinlerindeki değerlere uyarlayarak L E D'in parlaklığını değiştireceğiz. Hemen farklı renkteki bir kabloyla ortadaki bacağı da hadi bir projede A beşe gönderelim. A sıfırı kullanmıyorum. Bu sefer A beşi kullanıyorum. Çünkü hepsi aynı. Sadece kod bölümünde ona göre kodu yazmalıyım. Breadboard'daki eksiği G N D'ye götürmeyi unutmuyoruz. Yoksa devremiz tamamlanmaz. Kod bölümüne geçelim. Bunları siliyorum. Bu projede bana bir değişken oluşturmam gerekiyor. Değişkenler bölümünden değişken oluştur diyorum. Değişkenimin adı pot olsun. Kodun başında pot ögesini giriş bölümündeki A beşten gelen değere eşitliyoruz. A beş analog girişten gelen değeri pot değişkenine aktarıyoruz. Daha sonra buradan gelen değeri sıfır ila bin yirmi üç arasında gelen değeri P W M pinine uyarlayacağız. P W M pinleri sıfır ila iki yüz elli beş arasında değer alıyor. Analog girişlerden de sıfır ila bin yirmi üç arasında bir değer geliyor. Bu değeri maksimumlara baktığımız zaman bin yirmi üçleri iki yüz elli beşe uyarlayacağız. Yaklaşık dört kat olduğu için pot değişkenini dörde bölerek P W M pinindeki üç numaralı P W M pinindeki parlaklığı ayarlayacağım. Çıkış komutlarında değerini ayarla komutunu alıyorum. Hemen buradan bir matematiksel işlem yapıyorum. Bölme işlemini alıyorum. Ve değişkenlerden pot değişkenini sol tarafa bırakıyorum. Ve buraya da dört yazıyorum. bin yirmi üçü yaklaşık dörde böldüğümüzde yaklaşık olarak iki yüz elli beşi küsuratlı da olsa bulacağımızı biliyoruz. Ve kodumuz bu kadar. Simülasyonu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi potansiyometreyi sağa doğru çevirdiğimizde L E D'in parlaklığı artıyor. Sola doğru çevirdiğimizde L E D'in parlaklığı azalıyor. Öncelikle malzemelerimiz bir adet bir breadboard, Arduino Uno, on K potansiyometre yani ayarlı direnç, Bir adet led, bir adet üç yüz otuz ohm direnç. Öncelikle potansiyometremizi breadboard'umuzda şöyle dış tarafa bağlıyorum. Bacaklarını eğmeden takmaya dikkat ediyorum. Çünkü bu dış tarafa bağlamamın sebebi bu şekilde düğmesini rahatça çevirebilmek için. Daha sonra soldaki bacağı eksiye, en sağdaki bacağına da beş volta götürüyorum. Kontrol ederek doğru yere takıp takmadığımı Arduino'daki beş volta götürüyorum. Orta bacağını da analog girişlere bağlayacağım. Kontrol ederek takıyorum. Orta bacağına tam denk gelmesi için. Onu da A beşe bağlıyorum. A beşe bağladım. L E D'imi bağlamayı daha öncelerden biliyordum. Uzun bacağı yani artı ucu üç yüz otuz ohm dirençle bağlayarak L E D'imizin bağlantılarını yaparken şuna dikkat ediyoruz. P W M pinlerine bağlamalıyız. Artı ucunu, yani P W M pinleri hangisiydi? üç, beş, altı, dokuz, on, on bir gibi. Biz üçe bağlıyoruz bu projemizde. Hemen L E D'imizin eksi ucunu da yine breadboard'umuzdaki eksiye çıkıyoruz. Son olarak breadboard'umuzdaki eksi ucu G N D'ye götürerek devrenin tamamlanmasını sağlıyoruz. Böylelikle kodlamaya hazır hale getirdim. Amacımız L E D'in parlaklığını potansiyometre ile değiştirmek. Haydi kodlamaya geçelim. MBlock programımızı açtık. Arduino aygıtını ekledik. Bir adet değişken oluşturuyorum yine. Bir değişken oluştur diyerek aynen Tinkercad'de olduğu gibi pot isminde bir değişken oluşturuyorum. Değişken isimleri size kalmış. Ben bu projede potansiyometre kullandığımız için pot adında bir değişken oluşturdum. Hemen olaylardan Arduino Uno başladığında ve sürekli tekrarla bloğunu alıyorum. Sürekli tekrarların içinde pot değişkenimize A beşten gelen, potansiyometreden gelen değeri aktarmamız gerekiyor. Hemen değişkenlerden Yap, pot değişkenini yap komutunu alıyorum. Ne yapacak? Hemen pin bölümünden oku, analog pinleri okuduğumuz bloğu alıyorum ve buraya A beşe bağladığımız için beş yazıyorum. Şu anda potansiyometreden gelen değerimiz pot değişkenine aktarılıyor. Ve bu değişkenden gelen değeri biz L E D'in parlaklığına aktaracağımız için P W M pinlerini ayarla bloğunu alıyoruz. P W M pinlerini ayarla. Kaçta bağlıydı L E D'imiz? üçte bağlıydı. İşte buraya bir matematiksel işlem yapmamız gerekiyor. Potansiyometrenin yani analog girişlerin maksimum değeri bin yirmi üçtü. P W M pinlerininki de iki yüz elli beşti. Biz bunu dörde bölerek ne yapacağız? Uyarlama yapacağız. Hemen işlemler bölümünden bölü sembolünü alıp şuraya bırakıyorum ve değişkenlerden pot değişkenindeki değeri dörde bölerek üç numaralı P W M pinine potansiyometreden gelen değerin dörde bölümünü aktarıyorum. Bu şekilde kodumuz bu kadar kısa. Daha sonra mlink programını çalıştırarak bağlantı yapmaya çalışacağım Arduino'muza. U S B'yi bağlıyorum. Mlink çalıştıktan sonra bağlan diyorum. Tüm bağlanabilen aygıtlar com dörtten gördü. Evet, bağlandı yazısını gördükten sonra yükle bloğuyla buradaki kodu Arduino Uno'muzun içine atıyoruz. Evet. Her şey bu kadar. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım.
Sarı led'i ben değiştirdim. Parlaklığını beğenmedim. Yeşil bir led taktım. Şu anda potansiyometreyi sola doğru çeviriyorum. Bakın parlaklık azaldı ve gitgide artırıyorum. Parlaklığın daha çok olduğunu bakın gitgide görüyoruz. Şu anda en parlak konumda. Yine sola doğru çeviriyorum ve parlaklığını azaltıyorum. Potansiyometre görevini yapıyor.
Öncelikle define komutuyla değişkenlerimizi tanıyalım. Kare işaretini yapıyoruz, diyez işaretini. Daha sonra define yazıyoruz. Ve L E D adında bir değişken üç numaralı dijital pine bağladığımız için bu şekilde oluşturuyorum. Yine define pot adında bir değişkeni A beşe bağladığım için bu şekilde oluşturuyorum. Burada A harfinin büyük yapılmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra void setup bölümünde pin mode komutunu kullanmayacağım. Çünkü ben burada analog read ve analog write komutlarını kullanacağım için pin mode komutlarını kullanmaya gerek yok. Ee, analog bir değer okuyacağız ve bunu yine, e, analog write komutuyla üç numaralı P W M pinle yazdıracağımız için pin mode komutuna gerek yok. Giriş çıkış işlemlerini belirtmeye void setup bölümünde gerek yok. Hemen void loop bölümüne geçiyorum ve bir adet Tam sayı tipinde değer adında yumuşak G kullanmadan bir değişken oluşturuyorum. Bunu da analog read komutuyla okuyorum. Burada R harfini büyük yapmayı yine unutmuyoruz. Ve bunu pot değişkenine okuyoruz. Pot değişkeninin içinde de A beş olduğu için A beşteki değer buraya alınıyor. Burada mBlock'ta yaptığımız gibi sıfır ila bin yirmi üç arasında okulan analog değeri P W M pinine, yani sıfır iki yüz elli beşe sıfır ila iki yüz elli beş arasına uyarlama yapmam gerekiyor. Bölme işlemiyle bunu yapmıştım. Yine değer değişkeni eşittir değer bölü dört diyerek bu bölme işlemini burada gerçekleştiriyorum. Ve bu oluşan yeni değeri analog write komutuyla W'yu büyük yaparak üç numaralı dijital pine, yani L E D değişkenin içindeki üç rakamını alıyoruz. Virgül, yine değer değişkenini dörde bölündükten sonra olan değeri, oluşan değeri buraya yazıyoruz. Noktalı virgülü de unutmuyorum. Yazdığımız, e, kodları taslak bölümünden derle diyerek hata kontrolü yapıyoruz. Eğer hata yoksa bu şekilde beyaz komutları, e, mesajları alıyoruz. Bu şekilde yükle diyerek Arduino'muza kodumuzu atabiliriz.